Оцениваем школьные предметы. У меня, кстати, нет прям нелюбимых.
Evet gençler selam. Bugün sizlerle birlikte APOTEMİ TRİGONOMETRİ fasikülünden güzel bir soru çözeceğiz. Şimdi bize böyle bir yarım çember vermiş, diklikler vermiş, eşitlikler vermiş. Hepsini de soruda göstermiş. Bize tanjant alfanın ne olduğunu soruyor. Şimdi gençler bu soruya bir yerlerden başlayalım dersek burasının uzunluğu GO'nun uzunluğu yarıçap kadar değil mi? Ben yarıçapı 2 birim diyeyim. Buraları 1'e 1 bölsün. Ne oldu yarıçapım? 2 birim. O zaman OB de 2 birim. O zaman AO da 2 birim değil mi? Şimdi K da diyebilirdim ama hep oranlı olacağından dolayı rakam vermeyi tercih ettim. Şimdi şuradan bir yarıçap çeksem gençler, O'dan D'ye bir uzunluk çeksem bu da yarıçap kadar oluyor. 2 oluyor değil mi? Şimdi OB ve DC eşitti. O zaman DC de 2. Ne oldu? Bu bir ikizkenar üçgen oldu. Şurası alfa ise burası da alfa olmayacak mı? Olacak. Sonra baktığımda iki tane iç açının toplamı bir dış açı yapmıyor mu? Yapıyor. Burası da 2 alfa oldu. Madem şu AOD üçgenini incelediğimde burada da bir ikizkenarlık var. Burası da 2, burası da 2. O zaman bunları gören açılar da eşit olacak. Burası da 2 alfa olacak. Ha, o zaman burada da bir dik üçgen oluştu değil mi? Ne oldu? Benim şöyle bir dik üçgenim var madem şu anda. Burası 2 alfa, burası 2, burası 1. Burası da ne olacak? Kök 5 olacak değil mi? Okey, tamamdır. Şimdi buradan ben tanjant alfaya ulaşmak istiyorum. Buna nasıl ulaşabilirim dersek, şöyle şunu uzattığımızda hatırlıyoruzdur. Burası alfa olsa, burası alfa olsa ne oldu? Bu şekilde ikizkenar üçgen yaratıp şurada büyük dik üçgenden de tanjant alfayı bulabilirim. Alfa kök 5'i görüyorsa buradaki alfa da kök 5'i görecek. Yani tanjant alfa ne oluyor o zaman? 1 bölü 2 artı kök 5 kadar oluyor. Ben bunun neyini yapmalıyım? Eşleniğini almalıyım. 2 eksi kök 5 ile çarpayım bakalım ne olacak? 2 eksi kök 5 bölü eksi 1'den kök 5 eksi 2 olacak. Cevabım da Bursa olmuş.